Dilerim ki Tanrı seni tüm sorunlarından kurtarsın.
Thapki? Thapki, sana mutluluklar dilemeye geldim. Bundan sonra yepyeni bir hayata başlayacaksın. Ben de senin için bir sarı aldım. Seveceğini düşündüm. Umarım beğenerek giyersin.
Bitti mi? Eğer draman bittiyse ver de gidip işine bak sonra.
Bu drama değil ki. Dramanın sonu. Ama eğer Thapki'de rol yaptığımı düşünüyorsa sorun değil.
Şada bekle. Sarıyı bana ver.
Teşekkür ederim Thapki. Çok teşekkür ederim. Beğenerek aldığım bu sarıyı kabul ettiğin için sana çok teşekkür ederim. Bunu düğün hediyesi falan sanma. Bu sarı senin kefenin olacak. Ve senin çıkacağın son yolculuğun da bu kırmızı kefenle başlayacak. İşte bu da senin tabutun olacak Thapki. Seni canlı canlı bunun içine gömeceğim. Siz ikiniz ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Tamam. Bir şekilde o kızı ikna edip buraya getirin. Sonra öyle sıkı kapatın ki nefes bile alamasın. Sonsuza kadar karanlıklarda kapalı kalsın. İşte bu da paranız.
Hanımefendi, Sarı'yı nasıl tanıyacağız?
Size onun fotoğrafını göstereceğim. Herhalde telefonumu evde unuttum. Bakın, ikiniz oraya gittiğinizde salonda kırmızı sarı olan kızı göreceksiniz. O sarıyı kolayca tanımanız için verdim. Yani onu kolayca bulabilirsiniz. Siz sadece onu yakalayıp buraya getirin. Anladınız mı?
Evet hanımefendi.
Evet hanımefendi.
Her zaman bitkiler insanlara besin sağlar derler. Ama bugün, bugün bir insan bu ağacın yemeği olacak. Çok üzgünüm Thapki. Maalesef sonun böyle olacakmış.